Şimdi bilin bakalım bugün neredeyiz? Drentsi köyümüzün yazovirinde balık tutmakta. Kısmetimizi deneyeceğiz. Bakalım attık uçağı vıtsa. Bir de tarihi çeşmemiz Kaspınar'ını göstereyim size. Kaspınarı çok eski bir çeşme. Yapılış tarihini ben de bilmiyorum bu çeşmenin. Böyle akar çeşmeler köyümüzde. Ee, bir yukarıda Üyük Çeşmesi deriz. Üyük'te bir, bu iki aşağıda bu tarafta Kocaoğluk var. Sonra Yeni Çeşme. Bir de Abilegan Çeşmesi. Dört mü oldu? Dört tane akar çeşmemiz var. Evet, tarihi belli oldu. Şimdi bin dokuz yüz yirmi yılında bakın, bin dokuz yüz yirmi yılında yapılmış bu çeşme. Taş kapımız var su içme. Burada da Arapça bir şey yazıyor. Bunu ben Arapça okumayı bilmediğim için okuyanlar ne anlama geldiğini bilir. Böyle gürül gürül akıyor. Bu olduklardan hayvanlar, koyunlar, keçiler, inekler su içer. İnsanlar da buradan su içer. Şimdi bu suyun, bu çeşmenin suyu oraya Gölcük'e, Yazövir'e gidiyor bunun altından böyle. Yazövir'in öbür köşesinden de gösterdiğim yerden dere var, aşağı gidiyor öbür çeşmelere, ta Gabritsa, Gürgenli'ye kadar gidiyor bu dere. Krivareka dedikleri yerde yukarıdan başlıyor. Buradan Tetovu T R T gördüğünüz yerde. Krivareka'da buradan böyle gelir geçer Karadeniz'e dökülür diyebileyim. Drentsi köyümüz güzel. Bugün ayın e, yirmi dokuzu, yirmi dokuz on iki bin yirmi bir'deyiz. Ve biz balık için şansımız deneyiz Eda'la. Bakalım ne balık tutacağız. Tutarsak tuttuğumuz balığı size göstereceğiz. Eda oynama. Bir vıtramız bu. Küspeyle attık. Zilimiz yok. İkinci vıtramız da bu da. Onun da zili yok. Zillerimizi unuttuk.
Ha bakalım, onu da te buraya attık. Belki tutarız. Balıklar at derler ama kısmetimize de bu da ikincisi. Ortaya kadar gidiyor. Üçüncüsü de orada aşağıda bir yerde.
Toda baba.
Karşı tarafta olan yer eski bir mahalleydi. Burası Tatar Mahallesi derler buraya. Ama şimdi ev falan kalmadı oralarda. Tatar Mahallesi'nde. Evet, böyle. Köyümüz bu da. Güzel yerde. Üst tarafı köy. Alt tarafı aşağı mahalle. Bu tarafa yukarı çıkarsanız yukarı mahalle. Şimdilik hoşça kalın.